Bir saatin zamana sadakati gibi, bir gülün dikene şefkati gibi, bir annenin bebeğe merhameti gibi. Geçiyorum sevdanın en koyu yerinden, unutulmaz tatlar, hazlar alarak. Bir ağacın meyveye durması gibi, bir kırlangıcın yuva kurması gibi, bir çiçeğin karı yarması gibi. Geçiyorum sevdanın en koyu yerinden, unutulmaz kışlar, yazlar alarak. Ömrümün tam orta yerinden geçen bir kurşun gibi, gözünün tam orta yerine batan bir diken gibi, kalbinin tam orta yerine saplanan bir hançer gibi. Geçiyorum sevdanın en koyu yerinden, unutulmaz yaralar, izler alarak.